Herkese merhabalar. Bugün yine farklı bir konuyla karşınızdayız. Polonya'dan iki tane bisiklet aldık Decathlon mağazalarından. Tabii mağazalar kapalı şu anda. Online satın aldık. Yeni geldi kargosu. İkisi de MTB, ikisi de ST100 modelli. Birisi kadın için, birisi erkek için. Benimki large şey boyunda, ilkininki small boyunda değil mi?
Small. Hı hı.
Evet. Şimdi yavaştan bunların kutusunu açalım. İçinden nasıl çıkacak biz de bilmiyoruz. Açıkçası ilk defa aldık böyle bir şey. Yaklaşık 15 kiloluk bir kargo ağırlığı var. En azından FedEx'te yazana göre öyle. Ki doğrudur. Çok ultra ağır değil, çok ultra hafif de değil. Şu bıçağı nereye koymuştuk?
Şurada.
Şu bıçakla bir açalım bakalım şunu. Sağlam bir şeyi var tabii bunların.
Bu taraftan daha mı iyi olur? Sanki buradan kapatılmış.
Bakayım. Orada da aynısı.
Aynısı mı? Tamam. İyi, bıçağa gerek yok.
Zaten zımba gibi bir şey. Büyük zımbadan gibi bir şey.
Aynen. Heyecanlı bir bekleyiş. Burada kargo sistemi çok güzel çalışıyor bu arada. Size hangi saatler arasında teslim edileceği de yazıyor ve eve gelmeden önce mutlaka arıyorlar evde.
Evet. Ve ikinci.
Woohoo!
Evet, Rockrider'ın beyaz olanı bakın burada.
Hello my girl.
Aa, şeyleri de çıktı. Kendi parçaları da çıktı.
Aa, süper.
Tabii zaten bu alyan bir de şey var. Anahtar var sıkmak için.
Anahtar, İngiliz anahtarı. Çok güzel. Çıkartalım mı?
Çıkartalım. Zaten çoğu hazır bir şekilde bu yani.
Evet.
Yani sadece direksiyonu dönük bunun. Bir de ufak ayarları vardır belki yapmanız gereken. Çıkaralım bakalım şunu. Hatta dur bir çıkaralım bari. Şunu şöyle koyalım.
Wow.
Evet. Bu şekilde çıktı içinden.
Welcome home.
Bak şöyle olacak. Tabii direksiyon çevirmemiz lazım sonra. S boyutunda.
Kadrosuna bakmak istiyorum. Bu parlak değil mi?
Parlak, evet.
Aynen. Mat mı parlak mı diye emin olamamıştık.
Çok emin olamadık.
Çünkü öyle bir bilgi yazmıyor.
Lastikler falan full şişir burada ha.
Wow. Lastikler çok güzel görünüyor. Şu şey çok hoşuma gitmişti bu kısım. Aa, burası ha, evet, yapıştırma gibi ama biraz daha kabarık olur diye düşünmüştüm.
Senin şeyle lastikler aynı değil mi bu? Rockrider 340'la.
All terrain galiba.
Aynı gibi geldi bana tipi. Sadece bu şey 27,5 bu. Sendeki eskiden 26 idi.
Biraz şöyle göstereyim.
Tabii üzerinde pedalları da takılı. Pedalları sıkacağız. O şeyi pedal için vermişler büyük ihtimalle şu sıkma şeyini.
Hı hı, muhtemelen.
Anahtarı.
Yani tabii bir önceki bisikletimi de ben Decathlon'dan almıştım 340. O orada kurduğum için bana anahtarını vermemişlerdi.
Aha. Tabii.
<laughs> Güzel oldu.
Bunda ışık falan çıkmamış galiba. Ha gerçi ışıklar burada. Ha tamam burada.
Ha evet.
Pedallar, ışıklar burada.
Bakalım neler var.
Pedal var. Ön arka ışık var.
Pedal, ışık.
Şey var bir de şu demiri var korumak için.
Güzel.
Şu vites sistemini koruyacak şuraya takılan demir var.
Yoksa şey mi? Ha tamam.
Demir o demir şey.
Şurası için değil değil mi?
Yok yok o değil.
Tamam.
O şey için.
O zaman bir sonrakine geçelim.
Matara için.
Bunu sonra kurduktan sonra son halini gösterebiliriz.
Geçelim mi? Tabii tabii hepsini sonra kuracağız bunları yavaş yavaş. Çünkü hemen 2 dakikada kurulabilecek bir şey değil bu, o kadar kolay.
Aynen. Küçük mü kadro 340'a göre? Ya da şu an şey mi?
Bence küçük. Kadro 340'a göre küçük bence.
Acaba medium mu alsaydım?
Bence sana tam gelir bu gibi.
Tamam. Bir de şu an şey ya, düz durmuyor ya.
Ama bayağı bence bu sana tam gelir yani.
Evet, 340'ın çünkü şeydi.
Arası çok uzak bunun.
Aynen.
Şunu şöyle bir yana yatırayım o zaman da. Bisiklete zarar vermeden. Bu ikininkiydi. Beyaz.
Yeah.
Şimdi bunun içinde zaten ekstradan bir şey yok. İçinde çıkan sadece şu var. Ekstra. Burada da anahtar var.
Hmm.
Alyan takımı var. Bu kadar. Bir de herhalde garanti belgesi vesaire bir şeyler var. Kurumun nasıl yapılacağı falan yazıyordur büyük ihtimalle. Biz Türk'üz, bunları okuyamayız zaten. Bu Polonyaca, Lehçe yazıyordur. Aynen nasıl kurulacağı falan yazıyor.
Aynen.
At onun içine. Lehçe yazıyor zaten. Ama nasıl basit oldu anlatılmıştır burada kesinlikle. Biz yani şeyden bile anlarız bunu.
Tabii en azından şekiller var.
Hı.
Tek sayfa.
Ya Decathlon'un kurumsal firma şeyi basit oluyor onun.
Hı hı. Ikea gibi.
Hı.
Geri kalanı boş. Onu şöyle kenara atabiliriz.
Şimdi şunu şöyle kenara koyalım.
Sıra Big Hero'da.
Yine aynısından
Aynı modelin erkek versiyonu.
yine yatırmamıza gerek yokmuş bu arada açmak için.
Gerçi biz bunun iki tane bundan mı alsak, yani kadro boyutu farklı bundan mı alsak diye düşünmüştük. Ama sonra ben beyaz rengi görünce o da kadın versiyonunda var.
Aynen. İlkin beyazı istiyorum. Görünce beyazı daha çok hoşuma gitti.
Evet, beyaz istiyordum. Aynen.
Bu galiba mat kadro olması gerekiyor.
Evet, bu muhtemelen mat.
Bu arada bisiklet 15 küsür kilo var. 15-30 mu neydi galiba?
Hı hı.
Kilo olarak. Bence bir tık ağır. Çünkü belki şey lastiklerinden dolayı olabilir. Çünkü 27,5 biraz daha büyük çapı var bu lastiklerin.
Olabilir.
Bunun kadrosu mat gördüğüm kadarıyla.
Tadam.
Hoppa.
Of, çok güzel.
Evet, bu da böyle.
Bunun kadrosu da çok güzel. Şöyle yakından inceleyelim.
Bisikletler bu arada soğuk bayağı. Donmuşlar.
Dışarısı çünkü 3-4 derece şu an Polonya'da.
Hı hı.
Bak bunun selesi delik değil.
Bisiklet güzel gözüküyor ama.
Benimki delikti.
Ha evet. Evet doğru vallahi bak. Bu ben şöyle bir test ediyorum şöyle binmeyi. Evet bu büyük bayağı.
Evet, bu sana <laughs> demin çok komik durdu benimkinin üstünde.
Şöyle yapacağız bunu sonra. Onunkinin üzerine zil takılı mı? Takılı. Şurada zili. Bunları sonra sıkacağız. Frenlerini falan şeylerini ayarlayacağız. Şöyle.
Bir ayak almak gerekiyor. Bu bisikletlerde ayak gelmiyor. Hani aldıktan sonra bence zorunlu olan tek şey ayak. Geri kalan şeyler modifikasyon ama
Ya ben öteki bisikleti de ben ayaksız kullanıyordum ama.
sonuçta bisikletin kadrosunu korumak için
Aynen. Yani gördüğünüz üzere bakın arka aktarıcı BTW'nin.
benimki çok küçük kaldı.
İkisi de BTW'nin şeyde aslında Shimano göstermiyor muydu ya? Arka aktarıcıları. Resimlerde.
Sanırım Shimano'ydu, evet.
Bak bunlar BTW'nin aktarıcıyla gelmişler. Bu da mı öyle? Ön tarafı da mı öyle?
Peki 340'ı hatırlıyor musun?
340'taki Shimano'ydu ya.
Shimano değil mi?
Ha Sisti.
Bu da mı değil?
Ya her kötü olduğundan demiyorum. Şey ama üzerinde resimde sanki şey gösteriyordu değil mi?
Hı hı. Evet, Shimano gösteriyordu.
Shimano gösteriyordu.
Çünkü sen şeylerini, Shimano'nun da modellerini kontrol etmiştin şeyini.
Aha. Ha. Shimano'nun Tourney'i var diye görmüştüm ben resimde.
Evet. O zaman
Kaç şimdi bak bir tanesi büyük dişlisi var. En üstteki bu bayağı büyük diğerlerine göre.
hı hı.
Ki zaten Polonya'da şeye gerek yok. Çok düz yollar yani. O yüzden
Çok düz. Yani 100 kilometrelik mesela bisiklet yollarına bakıyoruz, şeyleri böyle güzergahlarına.
irtifa hiç değişmemiş neredeyse.
İrtifa hiç değişmiyor, dümdüz.
Bunun şimdi
Peki seninkin pedalları?
çıktı burada.
Tamam. Ondan anahtar çıktı mı ayrıca?
Bunun içi biraz dağılmış da ondan bunun şeyi düşmüş bak biraz içindeki.
Ha.
Şu poşetten çıkmış bazıları.
Ay pardon. Ben kendim bakarken kamerayı unuttum.
Şunu da
Yani bir sıkıntı yoktur diye düşünüyorum. Burada genellikle, yani tabii ki bunlar da ağır şeyler ama genellikle Polonya'da kargoları, özellikle büyük kargoları aşağıda bırakıyorlar.
bunları da alalım şimdi.
Taşıma istiyorsanız benim burada yaşayan Türk arkadaşımdan duyduğum kadarıyla ekstra ücret vermeniz gerekiyormuş yukarı kadar getirmesi için.
Aha.
Ya bunlar kolay şeylerdi de mobilya vesaire de sıkıntı yaratabilir.
Bir dakika.
Bir kez daha şöyle çocukları gösterelim.
Ya tabii şimdi sen tek başına olsan zor taşırsın bunu şimdi.
Ya tek başıma olsam <laughs> ama bana yardım etmişti mesela büyük kargo aldığım zaman.
Pedallı şekilde buldum.
Biraz da sanırım kişiye bağlı. O zaman bunların kurulmuş versiyonlarıyla tekrar açalım.
Evet. Bunları kurduktan sonra gösteririz yani.
Tamam.
Evet. Çocukları topladık. Kadınlar için olan Small Boy ST100 modeli bu. Beyaz renk. İlkine bunu aldık. Bu da benimki ST100, gene aynı model ama bu erkekler için ve large bu. Yani 1.85'e kadar olanlar için. <coughs> Bunun boyu kaç yazıyordu Small'da? Kaç? 1.65 falan gibi değil mi?
1.55-1.65 arası.
1.55-1.65 arası. İkisinde de 21 vites var. Şeyleri birebir aynı zaten. Üzerindeki komponentler. Frenli vitesleri falan hepsi aynı. Üzerinden ışık ve şey çıktı. Ön ve arka ışık çıktı.
Aynen, zili üzerindeydi.
Zil takılıydı.
Şu ön ışık çıktı. Şu şekilde.
Sadece direksiyonları bir düzelttik. Bunlar yan duruyordu.
Aynen.
Onları bir düzelttik. Sonra pedalları taktık. Pedallar takılı değildi. Hemen bunu açıyor.
Ama kurulumu gayet kolay.
Kurulumu kolay ya. Yanında zaten bütün
İhtiyacınız olan aynen her şeyi veriyorlar.
gerekli bütün materyalleri de vermişler. <clears throat> Alyanlar falan hepsi üzerindeydi. Şuradan gösterelim. Sadece benimkinde şeyi takamadık. Şu koruyucuyu takamadık. Şu demir takamadık. Bunu da büyük ihtimalle vidaları düşmüş olabilir kargo sırasında. Çünkü poşeti yırtıktı.
Şuraya takılıyor.
Hı hı. Onu da ya çok önemli bir şey değil. Takmasak da olur zaten ama.
Aynen, somunu ve vidası kayıptı. Onun için takamadık.
Evet. Şunun normalde şöyle olması gerekiyor koruması için. Ha, şu şekilde. Ya normalde ben böyle bir şey kullanmıyorum öteki bisikletlerde de. Verilmişken kullanırız biz tabii ki. <laughs> Onun dışında bakın şöyle bir şey çıktı üzerinden. Tabii bu lehçe olduğu için çok biz de anlamadık da tabii üzerinden bakarak az çok anlaşılıyor şeyi.
Yani şurada pedalların boyutlarını, yani yönlerini yazan şey çok küçük bu arada, dikkat edin.
Pedalların sağ solu yazıyor. Evet, ben okuyamadım. İlkini okudu 2 saatte.
Aynen, çok küçük bir şekilde pedalın takılma yerinde yazıyor.
Aha.
Large, large değil.
Onun dışında large değil, sağ sol left right yazıyor.
<laughs> Left right olarak.
Onun dışında gördüğüm kadarıyla şeyi biz bir mail atacağız gene şeye, bu arka ve ön aktarıcının Shimano olmasını bekliyorduk. Onlar Shimano değil.
Evet.
Bu arada önünde BTV'nin büyük ihtimalle, şu an üzerinde marka göremiyorum ama büyük ihtimalle BTV'nin kendi markası diye tahmin ediyorum.
Hem onu söyleriz hem de kargolamayı biz pek beğenmedik. Çünkü bisikletler bu kolilerin içerisinde tamamen salınık durumdalardı.
Aha. Salınıktı. Hani belki ağır, çok hareket etmez diye düşünüyorlardır diye düşünüyorum ama
Yani genellikle şu arka ve ön tekerleklerine böyle bir şeyler yerleştiriyorlar.
kesiştiği yerler. Hı hı.
Bir ne?
Ya en azından böyle sünger gibi ya da böyle bir kağıda falan sarılıp olsa daha iyi olurdu.
Sünger gibi bir şeyler.
Yani içerisini biraz doldurabilecek bir şey olsa daha iyi olabilirdi.
Bu şekilde gördüğümüz kadar şu anlık Rockrider'ları topladık. Bugün herhalde bir deneme sürüşü yaparız. Daha çok ultra sıkmadık zaten şeyleri, ayarları değiştiririz diye belki. Onun dışında böyle şu anlık.
Deneyimlerimizi de zaten paylaşırız.
Evet, kanalda paylaşırız.
Gerek vloglarda olsun.
Evet, vloglarda falan paylaşırız.
<laughs> Çünkü bisikletle bir sürü vlog çekmeyi planlıyoruz.
Hem Levover'da hem benim kendi kanalımda ikisini de paylaşırız.
Aynen.
Görüşürüz şimdilik. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.